Evet arkadaşlar, şu an kamp için yola çıktık. Aslında sabah erken çıkacaktık ama sıcak olduğu için e, erken çıkmayalım dedik. Şimdi yola çıktık. İlk defa bebekle tatil yapacağız. Tatil değil, pardon. Eray, Allah mı söyledi aşkım, tatilimiz geldi. Kamp yapacağız. Bakalım.
Haftaya da kampa gidiyoruz.
Haftaya da tatile gidiyoruz. <laughs>
Yok, bu sefer tatile gidiyoruz. Haftaya kampa gidiyoruz. Tam tersi. Öyle dedin ya.
Hmm, bakalım inşallah.
Yalnız Yusuf'u açtık biz bu çubuk krakeri. Biz yiyoruz.
İnşallah güzel geçer Yusuf'la. Yusuf bize çok sıkıntı çıkartmaz.
Bunu almasaymış aç kalacaktık.
Araba ağzına kadar dolu. Bagaj full. Buralarda full. Bakalım, güzel bir kamp planlıyoruz. Çok sıcak olmazsa tabii ve yerimiz kapılmamışsa, değil mi? Orası çok güzeldi bizim yerimiz.
Büyük ihtimalle piknikçiler gelmiştir.
İnşallah giderler biz gidene kadar. Bakalım, hep birlikte göreceğiz.
Bakalım.
Evet, geldik ama acıktığımız için önce ilk olarak ateşi yaktık. Yemeğin hazırlığına başlayacağız. Hava kararmadan Eray'la Elif de e, odun bulmaya gidiyorlar. Çadırları falan sonraya bıraktık, artık yapacak bir şey yok. Elif, sen telefonu al. Eray almamıştır yana telefonu. Yusuf Bey de bebek arabasında keyif yapıyor. Al telefonunu. Yemek hazırlığına giriştim ben hemen. Güveç yapacağız şimdi. Kısık ateşte, odun ateşinde. Başladım, dibe eti koydum. Sarımsaklarım, soğanlarım, kabak, patlıcan, biber. Biraz da şey koyacağız, mantar koyacağız bakalım tereyağı eşliğinde. Evet, yemeğimiz hazır. Yağlı kağıtla da iyice kapattık. Şöyle hatta biraz daha kapatayım. İyice havası geçmesin. Evet, yemeğimizi koyduk ocağa. Ateşe koyduk yani. Odunlarımızı topladık gece için. Eray şu ormandan gitti topladı. Şimdi e, çadırlarımızı kuruyoruz. Bir yandan da poşetleri falan düzenleyeceğiz çıkartıp. Çünkü darmadağınık arabanın içerisinde, dışarıda bir kısmı. Yavaş yavaş kuruluyoruz. Biraz geç geldiğimiz için anca. Bu çadırı yeni almıştık A yüz bir'den.
Güzel gözüküyor, rengi falan güzel ama bakalım. Pişti mi bilmiyorum ama çok güzel kokular geliyor.
Oğlum şu göz...
Et pişmiş ama biraz daha yumuşak olsun diye yarım saat daha pişirmeye karar verdik. Bu arada son durum. Çadırları kurduk ama Yusuf çok huysuz. O yüzden pek çekim falan yapamadım. Çadırlar kurulu. Etraf biraz toparladık. Yemeğimiz pişmeye devam ediyor. Çok geç saate kaldık, o yüzden biraz böyle akşam yemeği görsellikten uzak oldu. Ama çok lezzetli. Suyu falan aşırı lezzetli.
İşin olmadan önce bas.
Evet, Yusuf sonunda uyudu.
Sana çevireceğim şimdi abi. Bir videoyu çekeyim.
Ve Netflix'ten film indirmiştik, onu izleyeceğiz. Şimdi benim için keyif asıl başlıyor. Bu kamp bebesi saat altıda uyandı. Zor bela bir saat sonra uyuttum. Ama sonra yine uyandı tabii. Ay, uykusuz bir anne. Ay, çok güzel bir hava var, serin. Eray dışarıda kahvaltı hazırlıyor galiba. Sucuk yumurta için sucuk doğruyordu az önce. Aşkım, yumurtaları çıkarttın mı? Ne yapıyor baba? Oh, ateş yakmış, çay suyunu koymuş baba.
Çay demlendi.
Demlendi mi? Yusuf kahvaltıyı bile hazırlamış baba. Domatesimiz, salatalığımız da var.
Tamam, getir onları da.
Tamam, getiriyorum. Mama.
Mamma babacığım gel bakayım buraya.
Acıkmış benim oğlum. Al babası.
Oh. Benim aslanım.
Baba. Mama. Domatesimiz, salatalığımız nerede bakalım? Öğlen sıcağı gelmeden yola çıkalım dedik. Toparlandık. Toparlanmak biraz zor oldu gerçi. Arabaya, arabaya eşyaları yerleştirdik. Piknikçiler de geldi tabii tam o sırada. Öğlen sıcağı gelmeden gidiyoruz. Saat kaç Elif?
Bakayım.
on iki yirmi üç, tam on iki buçuk. Şimdi yola çıkıyoruz. Kampımız sona erdi.
Aferin lan.
Çocukla kamp nasıldı gençler? Şimdi yorumlarınızı bekliyorum. Aranmaz. <laughs> Elif pek memnun değildi Yusuf'la kamptan. Eray?
Ben çocukla çok fazla ilgilenemedim.
Evet.
Çünkü odundu, ateşti vesaire, yemekti.
Odundu, evet. O yüzden anlamadım bir şey değil mi?
Yok, çok anlamadım diyemem, o kadar da değil yani. Tabii ki anladım. Şimdi Yusuf evde sürekli hareket etmeye alıştık.
Evet, burada burada çok rahat bırakamıyoruz.
Burada da bırakamıyoruz.
Aslında bırakıyoruz, örtüsünü serdik ama durmadı. Vızır vızır. Bir de alışmadığı, bilmediği bir ortam herhalde onda. Neyse, bu ilk kampımızda Yusuf'la bence alışır zamanla. Sence? Gerçi ben şimdi çok istekli olur muyum bilmiyorum bu saatten sonra ama çok darladı beni. Kimseden ses çıkmadığına göre biraz zorlu bir kamp olarak
Yandan bir şey gibi değil.
anılarımızda kalacak.
Banu berberi olur gibi.
Evet, şöyle bir gölle yakındık.
Yalnız sadece şunu söyleyeceğim.
Gölden biraz uzakta durduk. Evet.
İstanbul'un göbeğine git. Kime sorarsan sor, herkes doğayı çok seviyorum şöyle böyle.
Evet.
Yani konuşmaya gelince kimsenin eline su dökemezsin.
Evet, ortalık pislik içinde. Herkes çöpünü bırakmış.
Leş gibiydi her yer. Elimden geldiğince temizledim. yedi tane çöp torbası doldurdum.
Evet, Eray biraz mıntıka temizliği yaptı.
Hala var.
Yedi çöp torbası doldurdu. Al anneciğim. Bayağı bir pisti gerçekten. Yani görüyorsunuz zaten. Kamerada da herkes çöplerini atmış. İşte böyle, böyle. Çizgi film istiyoruz. Seni çekiyorum. Pis oldun hep.
Ne oldu, bir sustun? yüz seksen dört beygiri hissettin herhalde Yusuf Bey. Ama ben sigara içmedim.
Bay bay.